Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Yine bir Work and Travel ile alakalı bambaşka bir video çekeceğiz. Bu çekeceğimiz videoda Türkiye'den en çok merak edilen şeyleri cevaplamaya çalışacağız. Bu bir seri olacak. İlk serimizde ilk başta bir açıklayayım nasıl bir video serisi olacak. Work and Travel işlerini tanıtacağız. Eğer belki geçmiş zamanda çalıştıysanız, şu an Türkiye'den izliyorsanız sizleri de ekleyebilirim. Şu an yan yanayız tabii ki de ama bir sonrakiler Zoom üzerinden ya da sizin çektiğiniz videoları kırıp birleştir tarzında olacak. O yüzden diğer o yüzden diğer mesleklerde çalıştıysanız ve videoya çıkmak istiyorsanız bana Instagram'dan ya da WhatsApp gruplarımdan yazabilirsiniz. Work and Travel WhatsApp gruplarının şu an en büyük sahibi benim. beş, altı, yedi hepsi bende. Açıklamada linklerini bulabilirsiniz. Work and Travel'a kayıt alacaksanız eğer gruplara gelin, orada yardımlaşıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Şirket seçimi için de konuşabilirsiniz gruptakilerle ki biliyor musunuz bilmiyorum. Şu an edX'le zaten bir anlaşma var. Yaklaşık olarak aralığın sonuna kadar sürecek ya da ocağa biraz sarkacak. O yüzden bana yazabilirsiniz. elli dolarlık ekstra bir indirimi var. Kendi bütün indirimlere ek olarak sallıyorum grup indirimi veya G P A'niz yüksekse ekstra elli dolarda indirim oluyor. Tek başınaysanız da onu bana yazın. Ben size hallederim. Her neyse. Ben bugün busser olarak <laughs> soruları cevaplayacağım. Songül de server olarak soruları cevaplayacak. Soruları da Türkiye'den arkaya geçmişsiniz gibi ya da Türkiye'den izleyen sizlerin soruları olabilecekmiş gibi davranacak olan Emir de burada. O bize soruları soracak. Ben cevap vereceğim. Songül cevap verecek. En azından kafanızda busser ve serverlığa karşı soruları umarım ki yok edebiliriz. Sorular hazırladık. Dediğim gibi diğer videolara gelmek istiyorsanız da siz de yazın. Instagram'dan da yazabilirsiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Kısaca hızlıca biz sorulara başlayalım.
Şimdi başlıyorum. İşiniz neydi ve tam olarak ne yapıyordunuz?
Ben aslında ikisini de yaptım. Bir yerde ilk deneyimimde busser olarak başlayıp sonra serverlığa yükseldim. İkinci deneyimimde de direkt server olarak başlamıştım. Busserken çok masalarla, müşterilerle muhatap olmuyordum. Direkt serverla muhataptım. Ve gerçi orayı sen anlatırsın, çok girmeyeyim o zaman oraya.
Aynen.
Serverla muhataptım. Ee, serverken de e, ben masalarla ilgileniyordum. Masalara gidip onları ağırlıyordum. Ee, sohbet etmek zorunda kalıyorsun biraz eğer güzel tip almak istiyorsan. Ondan sonra ne istediklerini soruyordum. Siparişlerini alıyordum. İşte önce içecek atıyorum. İçecek siparişini alıyordum. Gidip getiriyordum. Sonra yemek siparişlerini alıyordum ya da hepsini aynı anda değişiyor. Nasıl hazır olduklarına falan bağlı. Müşterileri memnun etmeye çalışıyorsun. Çünkü bir tane yemekten şikayet ederlerse sana patlıyor. Sen onu iptal ediyorsun. Menajerınla konuşuyorsun falan, böyle uzuyor muhabbet. O yüzden müşterilerini hep memnun etmeye, sürekli masaya gidip kontrol etmeye, yapmaya, etmek zorundasın. Masaya çeki de ben veriyorum hesabı. Onun parasının ayarlanmasını da ben yapıyorum. Eğer cash veriyorlarsa, yani nakit veriyorlarsa o nakitin para üstünü de ben veriyorum. Kart veriyorlarsa o kartı alıp bazen içeride, bazen işte hand device'lar oluyor direkt orada. Kartla şey hesabı alma işlemini de ben yapıyorum.
Bu kadar.
Yani şöyle aslında o parayı da ben ödüyorum dediği server'ın zaten o önüne bir şey takıyor arkadaşlar. Cebinde hep bir nakit dolandırıyor. O nakiti döndürüyor. Gün sonunda gün çıktısı aldığında cebinden verdiği nakiti falan şirketten, yani çalıştığı yerden geri alıyor. Onun hesabını kitabını yapıyorlar. Tipini falan ayırıyor. Busser ise sadece server'ın yaptığı işlerin yanında gidiyor masayı toplamasına yardım ediyor. Aslında masayı topluyor. Server siparişi aldı. Yemekleri getirdi. Eğer çalıştığınız yerde food runner varsa o getiriyor. Ondan sonra masa yedi. Sonra server tekrar gidiyor. Hesabı iste istiyorlar. Server fişini kesiyor, tipini alıyor. Ondan sonra işi bitiyor. Ondan sonra busser'lar eline devreye giriyor. Çalıştığınız yere göre değişir. Elinize bir kova sepet alıyorsunuz ya da bir araba var. Arabayı itiyorsunuz. Masaya gidiyorsun. Masadaki boşları alıyorsun. O arabanın içine koyuyorsun. Suyu, bardağı ne varsa sonra siliyorsun. Bitiyor gidiyor. Aslında busser'ın yaptığı tek iş ortam bittikten sonra ortamı toplamak oluyor. Server o kısımda zaten yemeği memeği hallediyor. Busser topluyor ama ama bana soracak olursanız busser'lık mı server'lık mı? Hem gelir o neydi lan öyle?
beş yüz elli mi? dört yüz elli.
Hem de <laughs> hem gelire hem de genele baktığında bence busser'lar daha çok yoruluyor. Çünkü ben ikisini de yaptım. Serverken siparişi alıyorsun, yemeği götürüyorsun, sadece bekliyorsun. Busser'da toplamaya yaptığı için ortalık elli altı olmuş oluyor. Onu topluyorsun sadece, o kadar.
Tamam. Sonraki soruya geçiyorum. Bu işe başvurmak için ne kadar bir İngilizce seviyesine sahip olmak gerekiyor? Yani örnek veriyorum, ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Evet.
Sizce şey örnek veriyorum, serverlık yapabilir miyim?
Bu busserlıkta çok okey ama serverlıkta okey değil çünkü masayla birebir muhatap olan sensin ve bu bir Amerikan olabilir, bir Hintli olabilir, herhangi biri olabilir. Onların aksanından dolayı da anlamakta zorlanabilirsin. O yüzden İngilizce seviyen biraz iyi olması gerekiyor. O sohbeti
B bir üstü okey midir mesela?
Aynen.
akıtabilmen gerekiyor. Oturup da siyaset konuşmuyorsunuz. Öyle C bir, C iki olmana
Hı hı.
Çok
Günlük.
gerek yok.
gündelik. Aynen.
Yani gündelik sohbet akıt, akıtacak kadar olması gerekiyor. B bir, B iki.
Busser'da hiçbir şey gerek yok arkadaşlar. Yani sen zaten hiç kimseyle muhatap olmak istemezsen bile olmazsın. Direkt gidip masayı topladığın için başka yaptığın bir şey yok. O yüzden İngilizceye pek de gerek yok.
Yani birazcık olması gerekiyor busser'da da. Çünkü server sana diyor ki şunu al, şu masayı temizle, şunu yap, bunun, benim buna ihtiyacım var gibi.
E tabii canım, sıfıra sıfır değil.
Çok basit. Server'dan daha basit bir İngilizce
Yani mülakatı
Aynen.
gerekiyor.
geçen birisi busser olabilir mi?
Aynen.
Tabii canım, kesinlikle olur.
Haftada ne kadar saat alıyorsunuz ve ne kadar maaş alıyorsunuz? Ortalama, yani net söylemenize gerek yok.
Hmm, kırk üstü vermemeye çalışıyor zaten çoğu yer. Overtime olmasın diye. Ee, bir de çok fazla server oluyor yaz zamanında. Çünkü restoran istiyor ki bütün masalarına yetişebilsin. Zaten server'a saatlik bir ücret vermiyor. Yani veriyor da çok az, üç dolar falan veriyor. Yerden yere değişiyor. sekiz dolar da olabiliyor bu bazen. O yüzden çok şey yapmıyor. Az personelim olsun cebimden az gitsin diye bir düşüncesi olmuyor server için. Olabildiğince fazla kişiyi alıyor. Mesela atıyorum sekiz server'a üç busser falan oluyor. Ya da iki busser oluyor. O yüzden eee, saatlerin az oluyor. kırk saat falan çok geçmiyor. Benim ilk deneyimim öyleydi. İkincisi ben biraz oranın şeyiydim. Eee, Yani önceden başlamıştım. O yüzden bana fazla saat veriyorlardı. kırkı da geçiyordu ama overtime yine almıyordum.
Evet.
Haftalık maaş bunu işte tiplere göre değişiyor.
Ortalama.
Çalıştığın restorana göre değişiyor ama her çekten yüzde en az on beş on sekiz aldığın için aslında biraz çalıştığın yerin menüsüne de bağlı. Eğer mesela atıyorum çok menüsü ucuz bir yerde çalışıyorsan bir masadan alacağın tip atıyorum on azalıyor.
Ona göre azalıyor. Hı hı.
Eğer menüsü ucuzsa bir masa başına belki on dolar alıyorsun. Menüsü böyle pahalı bir restoransa otuz dolar alabiliyorsun herhangi bir masadan, elli dolar değişiyor yani. Ondan sonra benim iki çalıştığım yerde de günlük iki yüz altı almıyordum. Falan alıyorsun.
Günlükten ziyade saatlik ya aslında serverlık işinde birazcık işler tamamen rastgele ve şans olduğu için buna bir şey diyemeyiz.
Evet.
Şimdi saatlik gider kırkta kazanabilirsin, saatlik onda kazanabilirsin. Çünkü ne kadar müşteri gelirse aslında o kadar çok kazanıyorsun.
Aynen.
Busser'da pek öyle bir şey yok çünkü şöyle busser tip alır okey ama aldığı tip server'a göre hiçbir şeydir. O da şöyle oluyor, ortalamayı ben yine bahsedeceğim. on dört on beş dolar alırsın, artı tip alırsın. Artı tip de şöyle oluyor. Gün sonunda server çıktı çıkartır. Mesela sallıyorum altı serverımız olsun, üç tane de busser'ımız olsun. altı server günlük yapmışlar işte iki yüz elli üç yüz dolar. Ondan se-, şeylere, busser'lara tip dağıtırlar. Ama bu da böyle aynen üç, dört, beş civarında bir şey dağıtırlar.
Yüzde dört, yüzde iki o civarlarda oluyor.
Ki şöyle düşünün mesela yüz dolar aldıysa üç dolarını dağıtacak. Hadi üç yüz yaptı.
Yok, satışın genelde yüzdeliği oluyor. A- Yaptığın tipin değil, satışın yüzdeliğini veriyorsun.
Satışın mı? Okey.
Bazen direkt elden basıra veriyorsun.
Aynen.
Bazen yani değişiyor yerden yere.
Ya gün sonunda birazcık da o gene server'ına kalmış oluyor. Senin server'ın ne kadar kendi parasından vermek istiyorsa ki şöyle bir şey de var.
Evet.
Vermediğinde sen hayırdır bana niye vermiyorsun? O yine çalıştığın yere göre değişir ama genellikle kimse karışmıyor. Biraz daha server'ın parası olduğu için kendinden veriyor. O yüzden saatliği bence ortalama on beş artı üç dörtten on dokuz, on sekiz, yirmi yerine göre değişir. Sezonun ortasındaysan belki daha fazla olursun. Çünkü serverlar daha fazla çalıştığı için. Saatlik olarak da gene overtime'ı geçirmezler ama kırk saate yakın alabilirsin.
Aynen. Serverlıkta işte dediği gibi değişebiliyor. Bazen saatlik on dolar yapıyorsun. Bazen yirmi, bazen otuz, bazen kırk, elli yaptığım da oldu
Evet.
O zaman serverlıkta restoran çok önemli.
saatlik.
Konum
Restoran çok
Restoran.
ve restoran çok önemli.
önemli. Restoranın aldığı müşteri sayısı, kalitesi,
Hı hı.
Evet.
kaç kişi, o gün kaç server çalışıyor. E, Mesela iki server çalıştığımız günlerde bütün masaları aldığım için çok çok daha iyi yapıyordum.
Hı hı.
Evet.
Soruya geçiyorum. İşten kazandığınızla rahat geçinebiliyor muydunuz yoksa ikinci iş yapmak şart mı?
Hmm, aldığın saate bağlı. İlk deneyimimde kırk saat falan çok geçmiyordu. otuz üç otuz beş o civarlarda oluyordu. Yine güzel para kazanıyordum ama daha fazlasını istediğim için e, ikinci iş bulmuştum. İkinci deneyimimde bana çok fazla saat veriyorlardı. Hemen hemen her gün yani on bir buçuktan kapanışa kadar, dokuz ona kadar çalışıyordum hemen hemen her gün. Haftada bir iki günüm off'um, off'um oluyordu. O yüzden ikinci işe hiç gerek duymadım. İkinci deneyim.
Busserken arkadaşlar yüzde yüz eğer para yapmak istiyorsanız ikinci işe ihtiyacınız var. Tamam, gene normal work and travel öğrencilerine göre yüksek paralar alacaksınız ama yaptığınız kırk saatle ya da otuz üç otuz beş saatlik çalışmayla hiçbir şey biriktiremezsiniz. Çünkü aldığınız para belli. O yüzden ikinci iş lazım ki zaten bussersan da restorandaysan öğleden sonra gidersin istersen. İstersen açılışa gidersin. Öğleden sonra onu boş bırakırsın. İkinci iş yaparsın eğer para yapmak istiyorsan.
Sonraki soruya geçiyorum. İş temposu nasıldı? Çok mu yoruluyordunuz? Yani örnek veriyorum şeyde aralarda yemek yiyebiliyor muydunuz? O kadar yoğun muydu yoksa daha rahat mıydı?
Hı hı. Ya benim şöyle bir tezim var. Ee, şey, owner, işte restoranın sahibi ya da manager artık kimse, server'a para vermediği için, kendi cebinden bir şey çıkmadığı için onu çok kasmıyor. Şunu yap, bunu yap. Seni boş gördüğünde niye boş duruyorsun? Telefonla oynadığını görünce niye telefon oynuyorsun demiyor çok. En azından benim için öyle gelişti. Busserken mesela yapamıyorduk. Tuvalete gidip dinlenmek zorunda kalıyordum dinleneceksem.
Evet.
Çünkü mola olayı yok çok bunlarda. O yüzden soru neydi unuttum. <laughs> Ne kadar
Yoğun.
Hmm.
yoruluyorduk.
Aynen. Ne kadar yoruluyorsun?
Serverken o güzel oluyor yani çok yorulmuyorsun. Çünkü zaten şeyleri de sen taşımıyorsun. Tabii yani çalıştığın yerin elemanlarına bağlı. Eğer hem busser'ın hem food runner'ın varsa hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece masaya gidiyorsun, siparişi alıyorsun. Arada masanı kontrol ediyorsun. İçecek servisini sen yapıyorsun. Pardon, o kısmı var. İçecek servisini sen yapıyorsun. Masanı gidiyorsun, kontrol ediyorsun sürekli bir sorun var mı, bir şey eksik mi diye. Bir şey eksikse kendin gidip alıyorsun ya da işte busser'ına söylüyorsun şunu götürür müsün şu masaya diye yoğunsan. Ee, bir de çek veriyorsun. İşte hesabı alıyorsun. Bu kadar. O yüzden yorucu olmuyordu serverken.
Busser tam tersi çünkü paso, tabakları taşı, bardakları taşı, bir de hiç durmuyorsun. Şimdi o masaya gidiyor, sipariş alıyor ediyor ama sallıyorum dedim ya beş tane server var ya da altı tane. Onların tüm masaları sal-, o iş yükü aslında yüzde yüz artıyor gibi. Çünkü altı kişinin baktığı masaya farklı farklı siz üç kişi yetişmeye çalışıyorsun. Onu al, oradan onu götür, oradan onu getir, oradan getir. Bir de dediği gibi durduğunda göze batabilirsin çünkü sana saatlik para veriyorlar. O yüzden de paso oradan götür, onu getir, bunu yap, bir şey yap. O yüzden yorulman çok daha fazla olur server'a göre.
Hı hı.
Okey, sonraki soru. Şimdi ben busser olmak istiyorum ya da ben server olmak istiyorum. Bana tavsiyeleriniz nelerdir?
Hmm, server olmak istiyorsan İngilizceni biraz geliştirmeye bak. Çünkü masayla ne kadar sohbet edersen, ne kadar böyle tatlı bir atmosfer olursa aranızda seni o kadar iyi tipliyorlar. Ee, ondan sonra başka ne olabilir? Bakın işte çalışacağınız restoranın menüsü falan nasılmış. Onları önceden öğrenin. Çünkü gittiğinizde size training verecekler ve bu trainingi eğer siz öğrenemiyorsanız, bilmiyorsanız hiçbir şey o menüler hakkında, o belki bir hafta, bir buçuk haftanızı alacak ama bakmışsanız önceden bir iki gününüzü alacak. Çünkü o training için sana para ödemiyorlar yani kaybın olacak senin için.
Evet.
Ondan sonra aynen menüsüne iyi çalışın. Çünkü ne kadar çok biliyorsanız müşteri size bir soru sorduğunda direkt cevap veriyor olabileceksiniz. Bu menajerinize hoşuna gidecek. Çünkü e, mutfağa gidip boş sorular sorduğunuzda kızıyorlar. Yani hoşlarına gitmiyor. Menüyü bilmiyor musun oluyor bir anda. Bu ikisini yapabilirsiniz. Ondan sonra fiyatlarına bakın restorandaki yemeklerin işte ortalama ne kadar ödüyorlarmış iki kişi geldiğinde. Oradan tahmini ne kadar alabileceğinizi görürsünüz. İkinci işe ihtiyacınız olacak mı olmayacak mı onu görebilirsiniz.
Evet. Soru neydi lan?
Bana ne tavsiye verirsin? Busser olmak istiyorum ben.
Ya busser olmak istiyorsan X bir tavsiye yok. Eğer busser olmak istiyorsan ki isteme zaten, server olmayı iste. Şöyle yapman gerekiyor. Busser olarak bir yere girip oradan serverlığa çok rahat bir şekilde yükselebilirsin. O yüzden amacın busserken birazcık kendini göstermeye çalış. Bu bir ayda olsa, bir buçuk ayda olsa sonrasında zaten bizden önce gelen Work and Travel öğrencilere ayrılacakları için bir boşluk açılacak ya da ister istemez birileri çıkacak edecek. Sonrasında bir ay, bir buçuk ay bile serverlık yaparsanız gene çok rahat bir şekilde para save'leyebilirsiniz. Amacınız orada mıymıntı olmayın, birazcık kendinizi gösterin. Ondan sonra zaten işlerle, işverenlerle iyi anlaşıyorsanız sizi serverlığa terfi ettirirler. İngilizceye de dediğim gibi ekstra bir İngilizcenize ihtiyaç yok ama serverlık düşünüyorsanız, eğer ki de ilk baştan serverlık işini alamadıysanız busser'ı seçip sonrasında server olabilirsiniz. O yüzden gene İngilizceye çalışın. Ama dediğim gibi spesifik ekstra dediği gibi siyaset miyaset konuşmaya, bu tarz detaylara da kimse girmiyor. Basit gündelik İngilizceyi halledebiliyorsanız çekinmeyin. Bir de özellikle yabancı olduğumuz için yüzde doksan diyeyim, ırkçılar çok az var. Daha da böyle bir tatlı geliyor. Bir şey soruyorsun. Her gittiğine şey yapın böyle. Ha, bugün benim ilk günüm, şöyle yapın böyle yapın. Onlar zaten çok hoşuna gidiyorlar. Ben bas ben aslında video bitti söyleyeyim arkadaşlar. Ben busserlık yapmadım. Ben server'dım hep. Ama busser'lar altımızda çalıştığı için ben biliyordum. Biliyorum, o yüzden her şeyi biliyorum.
Ben çalıştım busser olarak da.
Ay.
<laughs> Aynen, busserlıktan geçti.
Dediği gibi de yükseldim sonrasında.
Benim ikinci senem arkadaşlar, ne busser'ı Allah aşkına, busser için gidilir mi oraya?
Ya server işi bulmak biraz zor bence.
Aynen.
Çünkü almak istemiyorlar J one'ları. Çünkü direkt müşteriyle birebir muhatapta olan kişi o ve restoran temsil eden kişi bir tık o aslında. O yüzden çok serverlık işi düşmüyordu.
Evet.
Düştüğünde de çok İngilizceye falan dikkat ediyorlardı ama cidden gerek yok yani.
Kesinlikle. En iyiler gidiyor.
Eğer öyle fine dining bir yerdeyse, ultra lüks bir yerdeyse o kadar İngilizceye gerek olmuyor.
Kesinlikle.
Tecrübeyi söyleyin. Tecrüben varsa çok daha iyi falan.
Aynen, tecrübeye dayalı ama şöyle yani çok rahat bir iş ikisi de. Busserlıkta, serverlıkta hemen alışıyorsunuz. Ya bir hafta iki hafta traininginiz olacak zaten. Ondan sonrasında tıkır tıkır halledebileceğiniz işler. İkisi de birbirine göre güzel. Kimisinin artısı kimisinin eksisi var ama yapabiliyorsanız ilk başta serverlığı seçin. Seçemiyorsanız da busser olan X bir yeri seçin. Oradan yükselmeniz daha rahat olur. Ondan sonra da kafanız rahat bir şekilde gidersiniz. Verebilecek pek bir tavsiye yok. Restoran işlerini tercih etmeye çalışın eğer para yapmak. Yemek yeme muhabbeti de şöyle.
Ne?
Millet şeyi merak ediyor. Lan restoranda çalışacağız da bize yemek verecekler mi, edecekler mi? Ee, şimdi server olarak değişiyor. Busser olarak Restoran menüsü var. Atıyorum dört beş farklı şey seçebiliyorsun. Employee menü seçebiliyorsun. Günde bir, belki on iki saat çalışıyorsan iki tane yemene izin veriyorlar. Ama ilk benim çalıştığım serverlıkta serversan zaten çok para kazanıyorsun lan yapıyorlardı. İndirimli bir şekilde yemeği alabiliyordun.
Yüzde kırk falan indirim yapıyorlar o şekilde aynen.
Aynen ama işte Songül'ün ikinci restoranında.
Ben serverken ikinci restoranda şeydi, dümdüz employee meal yapıyorlardı. Yani bütün çalışanlara yemek çıkartıyorlardı.
Aynen.
Hep hepimiz orada gidip mesela dört buçukta employee meal oluyor. Gidiyorsun, alıyorsun, tabağına dolduruyorsun, yiyorsun. İlk işimde de işte busserken zaten bedava oluyordu. İki tane alabiliyordum. Bir işte ilk başlarken bir çıkarken alıyordum genelde. Ee, ama ilk işimde, ilk çalıştığım yerde serverken dediği gibi yüzde kırk falan indirim alarak yiyordum. Öyle employee meal gibi bir şey yoktu.
Evet. Var mı?
Okey, az çok cevapladınız ama son soruyu da soruyorum.
Hı hı.
Ee, bu bir daha gelecek olsanız aynı yer, aynı işi seçer miydiniz?
Hmm, Busserlığı seçmezdim. Çünkü zaten kendimi geliştirdim. Server olabiliyorsam eğer serverlığı tercih ederdim. Çünkü cidden arada çok fazla fark oluyor para yapma açısından ve yorulma açısından da. O yüzden aynı işi seçmezdim. Busser olarak gelmezdim. Direkt server olarak gelirdim. Estes Park'taydım. Giderdim oraya muhtemelen.
Evet. Estes Park'ta.
Yani güzel para yapabileceğim bir yer çünkü. Diğer ikinci deneyimim için aynı şekilde yine giderdim oraya da. Çok güzeldi çünkü.
Ben daha da spesifik örnek vereyim arkadaşlar. Ben de Estes Park'taydım. Tamam, orada server olduk. İkinci senemiz falan da ama ben oraya dishwasher olarak gittim. Onu da unutmayın. Dishwasher olarak gittim. Yaklaşık olarak dört beşinci günde işten atıldım, kavga çıkardım, bir şeyler oldu falan. Ondan sonrasında da o şekilde tıkır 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 yükseldik. Eğer İngilizceniz varsa bir de insanlarla şen şakrak konuşabiliyorsanız çok rahat bir şekilde girip yapabileceğiniz işler. Yaptıktan sonra da zaten pişman olmayacaksınız. Seneye de kesinlikle gene aynı yere yüksek ihtimalle gidersiniz. Çünkü parası çok güzel. Ve şimdi server olunca bir tık da böyle havası oluyor. Work and Travel'da server'da ne yapıyorsun? Çıkarıyorsun, vuruyorsun parayı. Atıyorum bir Work and Travel öğrencisi niye kararıyorsun gitgide? Bir work
<laughs> Belki şarjı
Hızlı oku.
<laughs> bir work,
bitiyordu.
Standart.
<laughs> bir work and travel öğrencisi, ortalama bir work and travel öğrencisi normal işlerde on beş bin dolar yapabiliyorsa belki sen onu iki ayda yapacaksın. Cebinde belki yirmi beş bin dolar yapıp on beşi kalacak sana senin cebinde. O yüzden yapabiliyorsanız serverlık, yapamıyorsanız busserlık, yapamıyorsanız host, o da olmuyorsa dishwasher olarak kapatın ama dishwasher'dan ayrılmak çok zor. Çünkü oraya çalışan insan bulması çok zor. Ben kavga çıkardım. <laughs> Hani ben direkt yazdım, dedim ki çalışmıyorum lan, yaptım, önlüğe attım. Sonra benim programı iptal edeceklerdi. Sakın ben böyle diyorum da gaza gelmeyin. Ben iş bulabileceğimi biliyordum. on dört gün veriyorlar size. on dört gün içinde yeni bir sponsor, yeni bir iş, yeni bir kalacak yeri. Ben onların hepsini hallettim. Bunları yapamazsanız Türkiye'ye gitmek zorunda kalırsınız. O yüzden demeyin Enes dishwasher olarak gitmiş de oradan server'la çıkarız falan yapmayın. Benim götüm kaşınıyordu. Yaptım ama siz dikkat edin. İki iş böyleydi. İki iş genel olarak böyleydi arkadaşlar.
What's up, my mans? What's up, bro? What's up, bro?
Kıskan kıskandı kıskandı.
What's up, bro?
How you doing, mate?
İki iş genel olarak böyleydi arkadaşlar. Spesifik sorularınız varsa yorumlara yazın. Songül cevaplar, ben cevaplamam da. <laughs> İkisini de yaptı sonuçta. Diğer işlerde, mesleklerde çalışan arkadaşlarımız da yazabilir dediğim gibi. Edex'te de anlaşmamız vardı. elli dolarını isteyen yazsın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dur hemen şeyi çekelim. Kıpırdamayın, kapak fotoğrafı alsın bir tane çocuğa verir.